Bilemedi. Arkadaşlar ekran ne oluyor görüyor musunuz? Oha! Çık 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 çık. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün gece 3'te Akinatör'e siren kafayı soracağım. Şöyle saati de göstereyim hemen. Şöyle saatte 3'ü 20 geçiyor. Dediğim gibi bugün Akinatör'e siren kafayı soracağım. Arkadaşlar uzun zamandır siren kafa yoktu ve siren kafa tekrardan geldi. Şimdi soracağım bakalım bilecek mi? Sen öncelikle kanalıma hala abone değilsen alt taraftan abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutma. Bu videoyu artı 100 like bekliyorum. 100 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Instagram adımı da buraya bırakıyorum. Instagram'dan takip eden herkesi geri takip ediyorum bu videoya özel. Beni Instagram'dan takip eden herkesi geri takip ediyorum. Instagram'dan burada çıktı. DM'den mesaj atanlar da anında dönüyorum. Instagram adım burada çıktı. Takip edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde başlayalım. Karakterin bir kadın mı? Arkadaşlar siren kafa kadın mı? Hayır değil. Karakterin YouTuber mı? Herhalde değil. Karakterin Türk mü diyor arkadaşlar. Karakterimiz Türk değil. Karakterin gerçek mi? Tabii ki de gerçek. Siren kafa sonuçta arkadaşlar. Siren kafa. Karakterin şarkıcı mı? Hayır, şarkıcı değil. Karakterin futbolcu mu? Arkadaşlar siren kafa futbolcu mu? Yorumlara yazın. Hayır değil. Karakterinin saçı var mı? Siren kafanın saçı yok. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterinin bacakları var mı? Bacakları var. Var bacakları. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin korku türünden mi? Arkadaşlar ben bu soruya evet dersem bilecek. Evet diyoruz. Karakterin erkek kıyafetleri mi giyiyor? Arkadaşlar birkaç tane yanlış cevap vereyim. Böyle kafası birazcık karışsın, evet diyeyim. Karakterin sana benziyor mu? Bilmiyorum. 20 yaşından büyük mü? Hayır diyelim. Karakterin ormanda mı yaşıyor? Şimdi evet dersem siren kafayı bulur her türlü bu. O yüzden bilmiyorum diyorum. Karakterin bir iskelet mi? Hayır diyelim. Yine bilir. İki gözü var mı? Hayır. Karakterin kel mi? Kel toş babana koş. Evet kel. Karakterin 30 yaş üstü mü? Hayır değil. Karakterinin ismi lakap mı? Hayır. Hayır. Korkunç mu? Karakterimiz korkunç mu arkadaşlar? Siren kafa. Siren kafa. Korkunç mu? Korkunç ama kafası karışsın. Herhalde diyelim. Karakterin vahşi bir ormanda mı yaşamakta? Bilmiyorum. Aslında biliyorum ama kafası karışsın bakalım. Belki zorlansın birazcık. Bakın zaten yüzü gözüküyor. Böyle yapıyor, böyle yapıyor şu anda akinatör. Karakterin pantolon giyiyor mu? Hayır giymiyor. Çıplak geziyor. Karakterin koç burcu mu? Hayır.
Bilemedi. Hayır diyelim. Devam edelim edelim. Karakterin uçabiliyor mu? Hayır. Karakterim hayır oynamadı. Karakterin erkek mi? Bilmiyorum. Dev mi? Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi? Bilmiyorum. Acaba tekrardan mı biliyor? Heh. Hayır, anime değil. Mor mu? Karakterimiz mor mu arkadaşlar? <laughs> Mor değil. Ya çok boş sorular sormaya başladı ya. Roblox. Roblotik dedi. <laughs> Roblox dedim. Karakterin hikaye üzerinde mi? Evet. Hayvan şeklinde mi? Arkadaşlar hayır değil. Şimdi bak ben bunu evet dersem ne çıkar biliyor musunuz? Önceden bir tane karakter vardı. İsmini unuttum. Neydi ya? İsmini unuttum. Hatırlarsam söylerim ya da yazarım şuraya. Önceden vardı böyle çok küçükken. Böyle takım elbise giyiyor. Böyle hatta yüzü beyazdı. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. İsmini ben unuttum şimdi onu. Bir yorumlara yazın arkadaşlar ne olduğunu. Unuttum neydi ya? Siren Head. Bu siren kafa bu değil. Böyle takım elbise giyiyor arkadaşlar. Yüzü böyle beyaz bir uzun bir şeydi böyle. Ben küçükken vardı bundan çok yıllar önce. Yorumlara yazın. Siz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yazın yorumlara ne olduğunu. Hayır. Ayakkabı giyiniyor mu? Bilmiyorum. Hayır. Karakterin tembel mi? Tembelin teki. Hayır. Evet. Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Evet tabii ki de var. Karakterin insan yer mi? Bilmiyorum. Yer mi yemez mi? Kim kimi yerse. Ağzı var mı? Herhalde var yani. Süper güçlerim var. Bilmiyorum var mı yok mu? Hayır. Nefes alıyor mu? Bilmiyorum. Ajanlık yapıyor mu? Bilmiyorum. Oğuz Atay ne ya? Hayır kardeşim ya. Siren kafa bilemiyor musun? Siren kafa ya. Karakterin yürüyebiliyor mu? Evet. Arkadaş artık doğru cevapları vereceğim. Bilsin çünkü yoksa bilemiyor. Karakterin bir buluşu var mı? Hayır. Karakterini seviyor musun? Hayır sevmiyorum. Şerefsizin teki siren kafa. Şimdi bu videoyu izleyecek. Evime gelecek. Ben de arkadaşlar olamaz diyeceğim. Karakterin kırmızı. Ya yok ya hayır. Hayır. Hiç öptüm. Öptü çok. Ben onu öptüm. O beni öptü. Karakterim öptüm beni. Bilmiyorum öptüm öpmedi mi? Yeşil saçım var. Hayır. Hayır. Parmakları var mı? Evet. Hayır. Karakterin kötü biri mi? Evet. Karakterin insan kıyafeti mi giymekte? Bilmiyorum. Giyiyor mu giymiyor. Yabancı mı? Evet. Yaşıyor mu? Evet. Genelde sevilmez mi? Bilmiyorum. Hayır. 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 İki gözü var mı? Bilmiyorum. Sen anlat. Aynen. Sen Anlat Karadeniz'de oynuyor arkadaşlar. Hayır. Hayır. Uçuyor mu? Hayır. Siren kafa uçmuyor. Korku filmde oynamış mı? Herhalde diyelim. Oynamıştır. Dini bir karakter mi? Hayır. Hayır. Burnu var mı? Bilmiyorum var mı yok mu?
Hayır. Halen yaşıyor ama. Herhalde yaşıyor tabii ki de. Geldi buralara. Çanakkale Savaşı'na katılmadı. Arabası yapıyor mu? Hayır. Yecüc ile Mecüc çıktı ya. Hayır değil. Siren kafa. Arkadaşlar bilemedi. Bilemedi siren kafayı. Vay be. Siren kafayı bilemedi. Arkadaşlar ekran ne oluyor görüyor musunuz? Oha! Çık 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 çık. Çık çık çık. Oha! Arkadaşlar ekran ne oldu gördünüz mü? Oha! Aniden ekrana böyle bir renkler değişti. Böyle bir şeyler oldu ekrana. Oha! Arkadaşlar yani gece 3'te Akinator'e siren kafayı sormuyormuşsunuz. Bunu öğrenmiş olduk. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık kanalıma hep video atıyorum. Hepinizi 17.30'da kanalıma bekliyorum her gün. Her gün kanalıma gelin. Bakın 17.30'da yeni video var. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Alt taraftan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi ve birkaç tane güzel yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'da burada çıktı. Çok hızlı konuştum. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Öptüm sizi. Görüşürüz.
Didn't even get to cross.